Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugüne kadar çok az bilinen, maalesef Covid-19 ile gündeme gelen özel bir çay tarifini paylaşacağım. Hadi tarifimize başlayalım. Bu görmüş olduğunuz binlerce yıldır insanların şifa arayışında kullandığı çok özel bir ağaç. Görünce tanımışsınızdır. Evet. Meyvesi kadar yaprağı da şifa kaynağıdır. Zeytin yaprağı. Evet, zeytin yaprağını isterseniz aktarlardan temin edebilirsiniz, isterseniz kendiniz de çok rahatlıkla kurutabilirsiniz. Kuru ya da taze zeytin yaprağı kullanabilirsiniz bu çayı yaparken. Öncelikli olarak içme suyunu çaydanlığımıza koyuyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz, suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Kronik hastalığı olan ve düzenli ilaç kullananlar doktor onayı olmadan kullanmamalıdır. Zeytin yaprağı çayının faydalarını videomun sonunda izleyebilirsiniz. Suyumuz kaynadı. Evet, bu görmüş olduğunuz 5 yaprak. Bir su bardağına 5 yaprak yeterli oluyor. Ben 2 su bardağı ölçüsüyle yapacağım. 10 yaprak koydum içine. Kuru olarak tüketmek isterseniz bir tatlı kaşığı zeytin yaprağı kullanabilirsiniz. Üzerine sıcak suyumuzu döküyoruz. Burada önemli bir püf noktası var. Aynı çay demler gibi demleyeceğiz. 10 dakika demlenmesini bekleyeceğiz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Kısık ateşte bekliyoruz. 3 dakika sonra gördüğünüz gibi rengi değişmeye başladı. 5 dakika sonra daha da rengi koyulaştı. Ve 10 dakikanın sonunda gördüğünüz gibi rengi muhteşem oldu. Zeytinyağı gibi. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Zeytin yaprağı çayımız hazır. Sabah ve akşam 2 bardak olarak zeytin yaprağı çayını tüketebilirsiniz.
Rengi de kokusu da çok güzel. Bu görmüş olduğunuz kumkuat, turunçgil ailesinin en küçük meyvesi. Limon dilimleriyle tatlandırabilirsiniz. Şifa olsun. Evet, fena değil, tadı güzel. Peki yararları nelerdir, zararları var mıdır? Bağışıklık sistemini güçlendiriyor, vücuttaki toksinlerin ve enfeksiyonların azalmasını sağlıyor, metabolizmayı hızlandırıyor. Stresi azaltarak kişinin sakinleşmesini sağlar. Böcek ısırığı, yaralar ve kızarıklıklara iyi gelir. Tansiyonu düşürür, kalp krizi riskini azaltır. Güçlü bir antioksidan kaynağıdır, yaşlanmayı engeller. Kanser hücreleriyle savaşır, sağlıklı hücrelerin çoğalmasını sağlar. Kanserin hızlı yayılmasını önler. Mantar oluşumunu engeller. Kilo vermeyi kolaylaştırır, o yüzden diyetlerde kullanılır. Ateş düşürücü etkisi vardır. Peki zararı var mıdır? Kesinlikle hamile ve emziren kadınlarla kronik hastalığı olanlar kullanmamalıdır. Düşük tansiyonu ve düşük glikoz seviyesi olanlar da kullanmamalıdır. Kurutacağınız zaman da serin, güneş görmeyen bir ortamda bir haftada kurutabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.